Herkese yakışan, Türkiye yakışan, pehlivana yakışan duruşu sergiler. Onun için burası er meydanı. Burada dürüstlük var, burada feraset var, burada cesaret var, burada ahlak var. Burada dönme dolap yok, burada fırıldaklık yok. Burası er meydanı. Er meydanından, Kavaklı Er Meydanı'ndan bütün erlere, bütün gönül erlerine selam olsun. Kıran kırana kemik seslerinin yükseldiği bir güreş olsun. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok değerli başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'a anlamlı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Baba müsaadeniz var değil mi?
Ne haber, nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Birazcık sakal bırakmışsın ama.
Oo, Emin abi. Merhaba. Abi merhaba. Emin abi ne yapıyorsun? Nasılsın? Vallahi bir daha şöyle bakayım. Abi sen ne kadar yakışıklı olmuşsun böyle maşallah ya.
Rengini şehit kanından almış benim aziz bayrağım. Sen gönderden inmeyeceksin. Senin gölgende doğduk, senin gölgende öleceğiz. Senin destanını okuduk, senin destanını yazacağız. Seni yere indirenlerin oyununu bozacağız. Ezan sesi dinmeyecek, vatan bölünmeyecek, bu bayrak inmeyecek. Dünya bunu böyle bilecek. Veteran devam et. Müzik. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa o da vatandır. Bizler Koca Yusufların, Gel Ali Çadar'ın,